Grumpy Tam'a hoş geldiniz. Ben Alp. Bugün sizlerle beraber World Soccer Champs'te Galatasaray kariyeri çekecekken oyunun yeni güncellemesi gelmiş. Bir girip bakalım be. 8.0 sürümü geldi diyenler vardı. Bir ara o gelmemişti. Sonunda geldi galiba. Hemen. Aynen 8.0. 7.1'den 8'e atlamışlar. Şimdi burada yenilikler nelermiş hemen sizlerle beraber bir göz atalım. Bunu bir kopyala yapıştır yapmamız lazım. Kopyala. Bu arada şöyle bir şey yapalım ki oyunu güncellemeye basalım. Bu arada gördüğünüz gibi yeni güncellemeyle yeni oyuncu taktik pozisyonu gelmiş gördüğünüz üzere. Yani kaleci, LB, RB, CB, yani artık defansın sağ ve sol bekleri özelliklerini getirmişler. Bu güzel. CB zaten defansın merkeziydi. Önceden defans alıyorduk. Defanstı direkt ama artık sağ bek sol bek özelliği gelmiş. AM genelde forvet arkası oluyordu. DM defans önü oynuyordu. LW genelde LM genelde şey oluyordu mesela. LM yapmamışlar galiba. LM orta sahanın sağında ve solunda oynayan kanat ama LV, RM'ler genelde 4-3-3 taktiğinde ileri kanat oyuncularda olan bir özellikte. Bu FIFA mıydı? Hangi bir oyunda vardı? Bunda bakalım nasıl bir şeymiş göreceğiz. CF yedekler bölümünde yedek kulübesi ve yedeklere ayrıldı diyor. 26 oyuncuya kadar takımlar diyor. Önceden 23 oyuncuya kadar kapasite varken 26 oyuncuya kadar çıkartılması çok iyi oldu. Aslında bence bu 30'a çıkması lazım. Yani yedekler ve yedek kulübesi şeklinde ayrılmış. Bu güzel. Yani daha gerçekçi CPU aktarımlarıyla gelişmiş aktarım pazarı. Bunu anlamadım açıkçası. Maçlarda hava koşulları yağmur ve kar eklenmiş ama fiziki etkilemiyor henüz diyor. Şu an bu geliştirme aşamasında olduğu için şu an buna pek şey yapmamışlar galiba. Hava durumu algoritması ekstra gerçekçilik için maç tarihi ve stadyum konusunda kullanılır diyor. Kulüp parasıyla izci kiralayın demiş. Bu galiba hani Box'la kiralıyorduk da galiba artık Box'la değil o kulübün parasıyla şey yapabiliyorsunuz ama artık bir sponsorluk gibi bazı bütçeler getirseler iyi olur oyun ama onu getirmezlerse sıkıntı yani. Fransızca metin yönü ayarlandı diyor. Bizi ilgilendirmez. Çeşitli hatalar düzeltildi diyor. Ama hala bir şey yok yani. Takım bakiyesiyle alakalı bir şey yok. Şu en alttaki Kastamonu kariyerini bir silelim. Orada göstermek istiyorum çünkü yeni şeyi. Bir orada detaylara bakın. Profesyonel diyelim, kulüp diyelim. Hemen Türkiye Ligi'nden bir takım seçeyim. Aa, bir dakika Galatasaray'ı seçeyim. Aa, bir dakika Box'ım yok. Box'ım olsaydı büyük takımda. Ha, bir dakika Galatasaray'ı seçebiliyorum önceden satın aldığım için. Bir bakmak istiyorum. Galatasaray'daki bazı oyuncular değişti mi? Yeni güncellemeyle Icardi'yi falan sildiler mi acaba? Onu merak ediyorum. Ligi kazan diyor. Bir bakalım. Icardi duruyor. Mertens yani bu transfer sezonu kesinleşmediği için duruyor galiba. Hacı 26 dedin de. Yedekler bölümü yedeklere ayrıldın dedin. Şimdiki yedekleri tam yedekler olarak anlayamadım. Yani yedek kulübesi var dedin. Bir dakika güncelleme bitmedi mi? Bir dakika altta 3 nokta. Aa, o nokta ayrı bir şeymiş. Tabi burada bir boşluk oluşmuş. Yani 4-8 normalde de zaten böyle oluyordu. İki oyuncu aldığın zaman belli olur. Şimdi yedek açılıp açılmadığını hemen öğreneceğiz. Bir dakika yanlış gidiyorum. Transfere girelim.
En düşük transfer listesinde bulunan oyunculardan şöyle bir tane alalım. Şimdi takım doldu değil mi? 26 oyuncuya kadar diyordu. Bir transfer daha yapabilmemiz lazım bizim. Hemen listede olan oyunculardan birine. Kadro dolu diyorsun hacı, 26 oyuncu dediğin. Bu arada Demir ben güncelleme bastım sanıyordum. Güncelleme basılmamış. Şimdi güncellensin bakalım be. Bu arada birçok kişi bu oyunun hilesini soracaktır. 8.0 sürümünde deneyeceğim. Eğer başarılı olursam sizlere paylaşacağım tabii ki. Yapımcı firma bu oyunu salmaması iyi oldu. Sürekli güncelleyerek bize sunuyor. Bir dakika, bu oyuna bakmak istiyorum. Bu oyun 2022'de son 2022'den bu yana bakın bu oyun güncellenmiyor. World Soccer Champions hala oynandığı için galiba güncellemeleri güzel yani. Umarım bu oyunu güncellemeye devam ederler ileriki zamanlarda, çünkü bu oyun daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Daha iyi oynanışlara, daha iyi şeylere geleceğini düşünüyorum. Şimdi bir Galatasaray kariyerine bir daha giriş yapalım. Ama sıfırdan bir gireceğim tabii tekrardan. Sırf bakın rezerve diye ayrıldı. Mesela Yunus Akgün sağ kanat, Rashica sağ kanat, Yusuf Demir sağ kanat, Mata merkezi yani ileri kanat. Bu arada merkez orta saha olayı yok galiba. Hem ileri hem forvet arkası oynuyor gibi duruyor. Hatta 4-4-2'ye gelebilsek hemen oradan bakmak istiyorum. 4-4-2 defansta nasıl oluyor? MDO, MO. Ha, 4-4-2'de de aynı şekilde bu şekilde. Bir dakika, hani sağ kanat sol kanat Türkçe çeviride galiba sağ kanat sol kanat olarak çevrilmiş olabilir. Akukup ve sol bek. Misal sağ bekle oynatırsak artık gücü düşüyor gördüğünüz gibi. Artık ona göre transfer yapmak gerekiyor. Benim transferlerde hep yaparken transfer 85-90 arası City, o İlkay Gündoğan hala satılıklarda bir yere, İlkay bir yere şey yapacak. Sözleşme imzalayacak. İmzalarsa o Kingsley Coman'da falan da var. İmzaladığı zaman artık bizim şeyimiz biter. Ama bir de Kingsley Coman falan daha gözükmesi güzel ama tabii 8.0 sürümünde yapamazsak eğer şeyi, hileyi bizim şey yapmamız sıkıntı. Kissi, Hakim Ziyech, bunlar hep transfer listesinde olan oyuncuları transfer etmek daha kolay şeyde. Rebuild'lerde bunu söyleyeyim. Bu arada ben tüm mevkilere bakıyormuşum. Yani buradan istersek stoper diye seçebiliyoruz. Stopere geldiğim zaman 78'lik oyuncular var. Genç oyuncular da vardır belki aralarında. Onları da bir dakika hemen şeye gelmek istiyorum. Mevkileri seçebiliyoruz. Güzel. Yedekleri rezerve. Tamam. Bir oyuncu daha satın alabiliyor muyuz? Onu deneyeceğim şimdi tekrardan. Şimdi Ahmet Arslan'ı transfer etmek istediğim zaman edebiliyorum gördüğünüz gibi. Demir güncelleme olmamış. Ben güncellemeye bastım sanıyordum. Olmamış. 26'ya kadar çıkartılabiliyor ama burada önceden sınırı görebiliyorduk. Şimdi sınırı göremiyoruz. Ona göre dikkatli olmak lazım. Çünkü sınırı Yani misal umarım altyapı ve antrenman tesislerinde de güncelleme olmuştur. En yüksek antrenman tesisini aldığın zaman iyi oyuncular yine çıkmayabiliyordu yani. Yetenek avcısına bir gelelim. İşi al diyelim. Oo, yetenek avcılarını gördüğünüz gibi burada artık box'la değil oyun parasını alabiliyoruz ama en pahalısı 80 milyon. Yine en pahalısını yine alamayacağız tabii ki. Kulübe en ideal şu anda Erol Turgut. Ama yani oyun yapımcısı. Bakın Gaziantep'in antrenörü var. Bakın hepsinin var gözüküyor. Niye hacı bizde bir tane? Bir tane de yedek olsun. Koskoca Galatasaray'a geliyorsunuz. Scout ekibi yok mu bu adam? Var. İlla bize onu satma peşindesin. Box yerine paraya çevirmişler. Güzel. Başka ne kaldı? Ha bir de ana menüye bir dönelim. Ana menüye dönelim. Yeni kariyer açacağım. Çünkü bu eski kariyerde. Sil. Yeni kariyer aç. Devam et. Bakalım Galatasaray kadrosunda Icardi falan gitti mi? Onlar düzenleme eklerdir ama bir bakalım. Başlatılıyor, lütfen bekleyin dedi. Galatasaray kariyerinden dolayı Galatasaray şu anda bende bu şekilde açık. Onu da söyleyeyim. Ligi kazan diyor. Başka bir şey demiyor. Gördüğünüz gibi Emin Bayram yoktu. Mesela Emin Bayram gelmiş. Güzel. Başka kim var? Başka. O Kaan Ayhan vardı zaten. Müç Akubbe vardı. Mata gitmişti ama bunlar daha düzenlememişler ama en azından Barış da vardı. Demir vardı. Bir tek Emin Bayram gelmiş galiba. Emin Bayram da bu arada transfer olacak söylentileri var. Yani yine de eksik oyuncular var yani. Kirada olan oyuncular o takıma asla katılmayacak yani. O sıkıntı yani. Zaniolo neredesin? Zaniolo'yu göremiyorum. Ha, Zaniolo buraya kadar kaymış ve orada 79 oynuyor. Tabi Zaniolo sağ kanatta düzenlemişler bu arada. Demir fark ettiysen sağ kanatta. Zaniolo sağ kanatta. Şimdi forvette oynayabiliyor. Bir dakika, forvet atalım. 77'ye düşüyor. Hacı oynayabilir diyorsun. Düşüyor yani. Ama Zaniolo'nun merkez orta saha olması kötü olmuş. Ama galiba sağ kanatta da oynasa da düşmüyor. Bakın düşmüyor. Ama sağ kanat oyuncusu içeride oynayamıyor. Önemli değil gibi galiba sağ kanatta da yine oynayabiliyor. Mesela bu oyuncu MDO. Buraya da çekebiliyoruz gördüğünüz gibi ama düşüyor. Ya MDO da oynayabiliyorsa niye düşürüyorsun ki hocam? Bak bu da merkez orta sahada oynayabiliyor diyor. İleri çekince düşüyor. Buna göre üstteki özelliğe baz alarak transfer yapmak lazım. Mesela bu oyuncu sol bek oynuyor. 74'lük 70'e düşüyor. Oynuyor ama düşüyor. Ona göre dikkat edin. Nelson 72'ye düştü. 76'lık. Şaşabaya sol bekte de oynuyor. Yani bu bari düşmesin diyeceğim ama düşüyor. Dubois sağ bekte oynuyor ama sol bekte oynattığın zaman bu şekilde düşüyor. Fazla da düşmüyor gibi ama düşüyor. Her şeyi anladık. Başka bir şey kaldı mı? Sacha bir dakika, sol bekimiz var mı? Sol bek zaten sıkıntı kulüpte. Dubois'u sola bir çekelim de orada kalsın da. Burada forma ayarlar yapabiliyorduk zaten ama maç koşullarını ayarlayamıyoruz galiba. Oyna diyelim. Pek şey yok gibi. Şu an hava durumu zaten normal de.
Güzel Icardi ile atıyoruz. Şu anlık galiba bu maç şeyini oynadıkça göreceğiz. Yani tabii 8.0 sürümünde oynama fırsatımız olacak. Galatasaray kariyerimiz var devam eden. Bir de normalde ilerleyen bir kariyerimiz var. Onun dışında Rebuild'lerde 8.0'da hile olmazsa zaten onu şey yapamayız, zaten yapamayız diye düşünüyorum. Onunla ilgili bir videoda yakın zamanda çekerim. Hatta bu videoyu çektikten sonra onu deneyeceğim. 8.0'ı. Üst direğe vurdum. Güzel bu şut gitti. Üst direğe vuruyoruz. Icardi. Kaleci ilk başta kaleyi terk etmişti ama sonradan tekrar kaleye geri döndü. Ceza sahası içi. Güzel. Icardi ile köşeden gol atıyoruz. Bu şekilde gol oldu. Devam diyelim. Galiba başka bir şey görecek bir şey kalmadı gibi. Bu arada Mertens'in değeri 19 milyon olmuş. Ha bir dakika, iki sezonda 19'du. İlk sezonda değeri 10 milyondu. Değeri 19 milyon artmış. Icardi değeri 10 milyon. Lucas Torreira 28 milyon. Sahibinden satılık rebuild yapsak şu anda iki tane sağlam oyuncu var ama Zaniolo falan var. Tabii sahibinden satılık rebuild yaparsam Galatasaray'a tabii Arda Güler'i falan getiresim var. Gençleri getirip daha doğrusu oynayabilecek oyuncuları 70-80 arası. O zaman öyle bir kadro kurarsam büyük ihtimalle ligde şampiyon olabilirim. Kovulmam diye düşünüyorum o şekilde. Çünkü şampiyon olamazsanız ya da ligde kötü bir performans sergilerseniz kovulma ihtimaliniz yüksek. Zaten takım ligi kazanmıyor. Neyse yavaştan bir videomuzun sonuna gelen bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.